Ne oluyor lan? Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Evet, yeni popüler bir oyun. Aslında ben bu oyunu hiç oynayamam. Evet, oynayamıyordum. Ama bugün girdim. Baktım böyle iyi ya. MVP falan olmaya başladım.
Karşılaşma bulundu.
Ben dedim hadi bir oyun videosunu çekeyim. Bu şanslılık üzerimden gitmeden. Dedim hemen bir video çekeyim. O yüzden webcam de yok zaten. Webcam kullanamıyorum. Dur, sağ demiş arkadaşlar. As yazalım biz de. As. <laughs> Amcık mı? Evet, amcık. Neyse arkadaşlar işte ben normalde bu oyunu oynayamazdım. Evet. Bugün girdim, dedim lanet olsun hadi oynayalım öğrenelim falan. Girdim yani oynayabiliyordum ya da rakipler çok boktan oynuyordu ya da bilmiyorum ama iyi oynuyordum. Ya dedim bunu değerlendireyim, video çekeyim. Normalde bugün başka bir video çekecektim ama olsun. Bunu çekeyim. Onu da bu videodan sonra çekerim. Lütfen videoyu izleyin, beğenin, abone olun.
Spike'a hücum.
Evet, hücum ediyoruz arkadaşlar. Nedense bu modda böyle bir şey, habire silahlar değişiyor. Her bölümde mi? Her roundda silahlar değişiyor. Neden bilmiyorum. Ne oluyor lan patlıyor?
Dolduruyorum.
Ne oluyor lan?
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Bu ne? Ne oluyor lan? Orospu çocuğu. Ne yaptın? Aha. Bu okçu kesin. Çık ama.
Dikkat! Öldün çık.
Güzel gitti. Öldün çık. Bu adam böyle değil. Seviyorum ulan. Abi sıktım vallahi sıktım, ölmedi ama. Allah Allah. Amallar.
Başka?
Arkadaşlar bu yeşil noktayı nasıl yapıyoruz ya?
Dolduruyorum.
Nişancılar nasıl nokta yapıyoruz?
Spike yerleştirildi.
Ben ayarlarda baktım bulamadım. Neden? Neden oldu? Atla lan. Elle ama orada da. Sık. Orada. Ha, ipneye var, oraya git. Ya kaçalım onu. Helal lan.
Kabus bitti.
Elit mi? Helal
Bir düşman kaldı.
Bu kadar.
lan.
Çanta yolda.
Helal lan. Evet. Öldüm lan ben. Ben nerede? Öldüm lan. Biraz ses kasın. Olur.
Dolduruyorum.
Bu senin ayak sesinden diğerlerinin sesini duyamıyorum. Pardon arkadaşlar mesaj geldi.
Tek tabanca.
Bom. Helal lan. Elit eliti mi öldürdü? O nasıl oluyor lan?
Ölçülü dostum Sova.
Aa!
Muhteşemdi.
Sese bakalım.
Dolduruyorum.
Kırın beni. Öldüreceğim lan hepsini.
Alo. <laughs>
Ölüm gibi ez. Son rüzgarlar olsun.
Kardeşim. Altın silah.
İleriyi tarıyorum.
Bu tek tek atıyor. Aa, Oh yeah.
Buldum.
Çanta yolda.
Şok oku.
Dolduruyorum.
Çok çok.
Dolduruyorum. Ultim hazır.
Çık oradan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Uç bakalım.
Çanta yolda.
Amına koyayım ne bu?
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum bu adam. Öldü şunu. Kalp krizi geçiriyorum şurada vuracağım diye.
Görüş kısıtlanıyor.
Öldü değil mi? Kanka ne yapıyorsun?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Tamam. 3 tur yapıyor sonra yer değiştiriyor sanırım arkadaşlar öyle. Ben bu oyunda cidden yeniyim ha. Ama yeni olmama rağmen iyi oynuyorum değil mi? Yani No'ca'dan oynayamadım. Ya bu modda var bir şeyden habire şey değişiyor. Silahlar değişiyor. Shift. Ne yapıyor shift? Bunu alıyoruz. Bu bir işe yarıyor mu? Alalım. Orospu çocuğunun biri yine yerimi belirliyor. İn lan oradan. Ya ama arkadaşlar evet iyi değilmiş.
Spike yerleştirildi.
Bunu anladım.
Söndü. Ultim hazır.
Evet. Tık tık.
Dolduruyorum.
Doldur aslanım. Yaparsın.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay, ne yapıyor arkadaşlar? Hasta oldum galiba.
Düşman görüldü.
Lan
Tüh, ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
öldüm lan öldüm.
Düşman görüldü.
Ne oluyor lan? Bir kişi kaldı. Amına koyayım. Nereden vuruyor bunlar ya?
Tek tabanca.
Helal. Burada şimdi yenildik mi öldük mü? Tek tabanca diyor ama. Ve bir şey patlıyor ölüyoruz. Neden?
Taraf değiştiriliyor.
Tamam, kabul. Bu gerçekten iyiydi say.
Hani bizim adam niye hiç konuşmuyor? Phoneix. Sese bakın arkadaşlar.
Çanta yolda.
Evet abartmayalım. Ne var lan? Ha karı.
Çanta yolda.
Arkadan gel shift. Bu ne demek amına koyayım?
Görüş sağlıyorum.
Yavaşlıyor lan.
Evet.
Şok oku.
Ay ana. Hadi yok. Hadi.
Buraya.
Senin be.
Düşman görüldü.
Ah arkadaşlar. Cahilliğime verin lütfen.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Vuramadım, ne oldu?
Düşman yerde.
Evet. Aga be, öldüm arkadaşlar, öldüm.
Spike yerinde.
Videoyu açmadan önce nasıl oynuyordum ama görmeliydiniz, öyle böyle değil.
Birini gördüm.
Birini mi? Duvara ateş ediyorsun sen. Aha. İn lan aşağı.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Ya da bu adamın arkasından geleyim. Sen yeri koru, o işte. O da öyle bir sağ bir sola geziyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa.
Ay! İyi ki ölmedim ya.
Aa.
Ultim hazır.
Vallahi hiç ölmedin ha. Helal.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba.
Evet. Biz konuşacak değil mi?
Kendileri bilir.
Neyse şöyle gidelim. Ya ben buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Dur lan. Ağrı kes lan o saçları. Amına koyayım.
Görüş sağlıyorum.
Çanta yolda.
Kardeşim görüş sağla sen oraya. Burada biri yok değil mi? Güzel.
Pardon bro.
Pardon bro. Hayır. Abo.
Bir düşman kaldı.
Dikkat!
Gel. Ben buraya bakınca ölmüyorum değil mi? Bu benim ateşim. Aa, cam basıyor hatta. Kanka beni koru. Kazandık ki oğlum. Siktik attık.
Görüş kısıtlanıyor.
Ha, biz onu koruyoruz.
Son sayı.
Ben de almaya gidiyordum abi.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Hadi gömelim azıcık. Aslan pardon söyleyemedim. GG.
Çanta yolda.
Herkeste bir spike var. Kim önce kurarsa yani. Adamlar gidiyor direkt kuruyor.
Çanta yolda.
Biz öldürelim gel buraya.
İleriyi tarıyorum.
Çekilin yolumdan.
Bu çocuk kafama ne? Çık lan oradan. Ama ben öldürecektim. Ha? Bu çocuğu sen.
Neredesin? Nereye gitti oğlum adam? Adam ışınlandı amına koyayım. Ben şuraya bir geleyim.
Bomba dostum yolda.
Dostunu var ya senin de var ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne yapıyorsun? Neyse onlar buraya gelecek. 3 kişi var. Şu orospu çocuğu buradaydı. Nereye kaçtı? Sağ taraftaki ortadaki çocuk. Buradayız lan. Kolaçan ediyorum ben bak. İnan. En azı dedim.
Acıdı mı? Düşman görüldü.
Benimki acıdı evet. Öyle havalandım falan ama yani. Lan bizim adamı mı öldürdün sen? Neyse kazandık ya. Spike şey oldu. Sen gitme oradan çıkıyor. Çıkmıyor mu? Çıkmıyor.
Saldıranlar kazandı.
Evet
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Ayakta kalan son oyuncu.
arkamda mı? Arkadaşlar süperiz, hepsi benim sayemde kesinlikle yani. Bunu biliyorsunuz. Evet. Ne elit mi? Ne demek elit? Neyse arkadaşlar bir el daha atalım sonra videoyu bitiririz.
Karşılaşma bulundu.
Bulunduysa hemen başla aslan. Oo, bak bu haritada hiç oynamadım. Yine ben Phoenix'imi alacağım. Çünkü en çok bunu biliyorum.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Diğerlerini falan bilmiyorum hani nasıl oynanıyor falan. Antrenman modunda diğerlerini oynarsam öğrenirim biraz. Şunu oynadım bir kere. Şunu da oynadım. Aslında hepsini oynadım ama bunda daha çok oynadım. O yüzden bunu oynuyorum. Sağ. As. Aslan. As as. Oğlum ne sarı saçmak istiyorum. Legendary Player ne? Dostoyevski. Can Pipun. Can Pipun. Ömer. Bak adam Ömer. Direkt yani. Bunlar Can Pipun, Legendary Player. Dostoyevski, hadi anlarım onu da. Ben düellocuyum. He. Bu düellocuya bilgi diyor ama geride kaldı. Düellocu şeyi bu ne oğlum? Ulti yeteneği oyuncunun ultisini tamamen doldur. Hasar arttırma oyuncu. Ha, kuvvet. Silah geliştirme oyuncu daha güçlü bir silah verir. Böyle gerekmiyor falan filan. Ha, böyle yerler varmış. Biz hangi taraftayız? B değil mi? Yani bu B oluyordur herhalde. Şu an mouse. Evet herhalde şu B'dir. B bölgesi tarafındayız. Bir de B'yi. Yeşil. Hadi bakalım inşallah güzel oynarım arkadaşlar. Dua edin.
Ay burnum akıyor şimdi, alıp sümküreceğim böyle harıl harıl ama rahatsız olmayın diye yapmıyorum. Nasıl olsa görmüyorsunuz, kamera yok. O yüzden hani sümkürmüyorum. Yoksa kamera olsaydı sümkürürdüm herhalde. Ha, şu an boş konuşuyoruz. Hadi la hadi. Ha,
Spike'a hücum.
Orada olduğumu biliyorum ama zihnim bu gerçeği kabul etmiyor.
başladı. Şş, kardeşim ne oluyor? Şş, ne oluyor? Nasıl yürüyorsun lan sen öyle? Allah Allah. Kardeşim helal olsun ha. Buraya spike kuracaklar arkadaşlar. Dur lan ben burada oynadım galiba. Aynen lan oynamışım ben buraya. Bunu hep ölüp dururdum. Şurada da birkaç kişiyi öldüm ya. Oo süper hızlı oldum lan. O adamlar nerede? Burada doğuyor onlar. Nerede? Ne yapıyorsun kardeş? Ben niye göremedim az önce? Düşman.
Yok oldu.
Neredesin? Nerede amına koy? Lan rüzgar geliyor bu taraftan.
Spike yerleştirildi.
Adamsın. Ya iki kişi kaldık. Oğlum adam yok ki. O kime öldü amına? Hepsi oraya gelecek de ben gezineyim daha güvende olurum.
Dolduruyorum.
Pardon. Birden fazla.
Ay, oy.
Dikkat!
Tek bildiğim şey bu. İn lan hadi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sikeyim belanı. Spike nerede? Ay sikeyim. Hayır. Spike nerede? Spike nerede?
Sıkıntı yok.
Hadi. Götünü öldür.
İnsan mı bilmem ama Omen bal gibi ölüyor.
Denedim ama. Omen ben değilim o. Omen, Omen, Omen. Omen good.
Bir olalım.
Olur olalım hadi gel. Hadi. Sen demedin mi onu? Sen demiş olamazsın zaten.
Av başladı.
Oo, bundan oluyor.
Duman atıyorum.
Bariyer.
Kum fırtınası. Ben dalıyorum. Allah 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 Allah. Ya. Gel gel. Gel gel gel. Beni takip et. Takip etsene. Neyse arkadaşlar. Lan öldüm mü lan? Pardon yine mesaj geldi. Niye ölmüş bunu?
Spike yerleştirildi.
Evet, haklısınız bunda. Yani şimdi beynini sikeyim falan demiş olabilirsiniz de haklısınız. Yani biraz acele etmiş olabilirim böyle. Adam üstüne üstüne koşuyor. Adam siper alıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam siper alıyor, ben koşuyorum. 105. O ne? Bu ne yapıyor? Ha. Tek kaldığını anlayınca hadi ilerleyeyim dedi. GG. Mal Ömer ya gelince dalsan niye bakıyorsun gerizekalı? Ses yapıyorlar ha. Bunlar kuruyor, biz şey yapıyoruz ha. 2-0 kaybediyorsun.
Bu yarının son turu.
Tamam arkadaşlar sikiyoruz.
Unutma Brimstone. Sana bir şey olursa komutayı ben alacağım.
Tamam mı lan? Kızlar bana hayran, bakın nasıl dinliyorlar. Hayvan gibi koşuyorsunuz. Koş koş koş. Ne yapalım lan, yavaş mı yani?
Arkandayım.
Ya he he. Dostoyevski. Ben bu silahlı... Oha! Oha oğlum kaç kişi bekliyor? Görünce şaşırdım ama ateş edemedim ki ben. What the fuck? Adam. Orospu çocuğu oraya nasıl çıktı? Adamlar sekici çıktı arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Orada orada. Orospu çocuklar kaçmış. Evet. Oradan bakıyor zaten oraya bakıyor. Mesela adım siper alarak titriyor. Aha orada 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 orada.
Birden fazla düşman görüldü.
Gökte ne var? Aa. Oğlum gökte ne var diye replik var lan burada. Ya amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitirin, konuşamadık lan. Konuşamadık bitir. <laughs> Vallahi hepsini arkana alma lan. Evet.
Çekilin yolumdan.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse. Ne diyordum ben?
Son sayı.
Gökte ne var diye böyle bir ses çıkıyor. Bu daha önceden şey değil mi lan? Twitch yayıncısı vardı bir adam, o da öyle diyor. Gökte ne var diyor orada. Yoksa o da buradan mı öğrendi? Ama yok. O daha önceden söylemiştim. Kızım bana hayransın biliyorum da dibime girme o kadar. Peki
Duvar.
Ne oluyor oğlum mal? Ödüm koptu lan. Aslanım yaparsın. İn lan aşağı.
Bitti gitti dolduruyorum.
Ah!
Çok iyi. İn lan aşağı.
Ah.
Evet arkadaşlar. Yine sikeceğiz, yine sikeceğiz. Bunu bize zarar verir diye korkuyorum. Ben peşindeyim. Peşindeyim. Devam et lan piç.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Mola.
<laughs> Basıyor mu orada?
Dolduruyorum.
Dur ben basayım.
Sonunda kurtulduk.
Allah Allah, neden? Ya yine bu silah. Ha bu tekli. Yine de belki bunda biraz daha iyi oynayabilirim. Normalde bu tür silahların hiçbirini de iyi oynayamıyorum.
Acımıyoruz.
Acımıyoruz aynen. Acı yok şampiyon. Hadi gel sikeceğim. Amına. Öyle artık.
İyileştim.
Öyle şey. Öyle ya. Beni de attı.
Şifacıları Dikkat.
Ah, dikkatsiz.
Evet öldü.
Reyna indi.
Ama öbür türlü açarsam ölüyorum. Arkadaşlar helal sizi, adamsın. Bir de can mı basıyorsun?
Dolduruyorum.
Oh. Daha ateşli oldum ha. İn lan oradan.
Yük kalmadı.
Sal beni.
Bir düşman kaldı.
İşte böyle. Adamız lan, öğreniyorum lan yavaş yavaş. Kalbim pat pat artıyor yani. Ölme ölme ölme.
Sıradaki gelsin.
Abi ben öldüm. Öldü mü amına? Kaçmış kuş. Aha burada burada burada. Gel buraya gel. Ya mermim bitmiş görmedim.
Sessiz bir son.
Ben öldürecektim onu, deli etmeyin beni. Neredeyim lan ben? Oo birinciyim işte bu.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Kardeşim. Ne oluyor lan, dibime girme oğlum. Herkes mi benden hoşlanır ya abi, bu kadar da olmaz. Tamam abi ya. Oo. Bu ne lan? Neyse. Dur aman yavaş yavaş yürüyor. Kardeşim gel evlenek senle bu yaz.
Birlikte.
Hadi. Kız mısın erkek? Ömer anan.
Av başladı.
Duvar aslanım. Ben şunu alayım. Ya bu silah ne? Oo, elimdeki bu silah ne ya?
İndi. Doldur.
Bana yakıştı mı arkadaşlar? Yazın yorumlarda bana yakıştı mı ölmek? Sikon.
Daha çalış.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Topuğuna topuğuna sık. Helal. Yaptın zaten de. Vur.
Yeterince iyi değiller.
Aynen yeterince iyi değil.
Kazanan alır.
Neyse arkadaşlar aman.
Haydi takım bunu alalım.
Haydi ağam oğlum. Ben buradan gidiyorum. Neden dersiniz?
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Ne bileyim. Ne demek burada bitiyor? Ben ölmek istiyorum. Ha, adamların canı hiç gözükmüyormuş zaten. Ne oldu oğlum? Buna kim koyuyor bunu?
Arkana bak Reyna arka.
Oğlum bir siktirin gidin.
Kuvvet işareti burada.
Bunu sen mi atıyorsun lan toprak moprak? Ay amına koyayım.
Güle güle.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Seni de adam sandım dur. Pardon. Ya seni de adam sandım. Adam değil.
Spike yerinde.
Nerede o, nerede? Kime ateş ediyorsun acı?
Görüş kısıtlanıyor.
Kısıtla. Şuradan gelebilir. Buradan gelebilir. Nerede?
Bir düşman kaldı.
Kim?
Tertemiz.
Yeah. Böyle kase attım.
Saldıranlar kazandı.
Kase attım arkadaşlar, duyuyorsunuz mu? Amına. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Ben daha oynamaya devam ediyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok uzun süre. Yeah, birinciyiz, gördüğünüz gibi 10 kişi öldürmüşüz. Bir asist şey olmuş. 3'te ölmüşüm. Onu saymayın zaten. Ölme olabilir. Herkesin başına gelir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir oyun olursa yorumlarda belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Coming like a Hellcat.